Show TV'nin yeni dizisi Aile bomba gibi geliyor. Hatta rekor kıracağı birçok yapımlar tarafından bekleniyor. Uzun soluklu akılda kalmış ay yapım projeleri Ezel, Çukur gibi ön planda olacağının da bilgisi Ay Yapım'dan geldi. Efsane ötesi kalabalık kadrosundan ve konusundan bahsedelim. Başrollerini Kıvanç Tatlıtuğ, Serenay Sarıkaya oynayacak. Bir de üçüncü başrol olarak Erkan Kolçak Köstendil ile görüşmelere başlandı. Diğer oyuncular ise Canan Ergüder, Nur Sürer, Emel Göksu, Usan Çakır, Yüşra Geyik, Levent Ulgen, Nizam Namidar, Esma Yeşilgül ve Umutcan Ütebay olacak. Tabii ki Aile dizisi çok kalabalık bir oyuncu kadrosuna sahip olduğu için yeni isimler de gelecek. Aile dizisi bir çiftlikte geçecek ve mafya polisiyi ele alacak kalabalık bir ailenin etkileyici öyküsünü konu almaktadır. Bu ailenin hayatına ilerleyen dönemde psikolog Devin girecek ve ailenin hayatını değiştirecektir. Aynı zamanda rekor kırmış yabancı dizi olan The Sopranos'un da uyarlaması olacak. Şubat ayının son haftasında başlaması bekleniyor. Ay Yapım'ın gözde oyuncularından birisi olan Aras Bulut İynemli ile ilgili büyük bir gelişme bekleniyor. Açıklandığı zaman bilgisini vereceğim. Aile dizisiyle ilgili gelişmeler oldukça videosu hızlı bir şekilde gelecek dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.